Bugün Yevlah kentinde bir toplantı düzenlenmesi bekleniyor değerli izleyenler. Peki o toplantının içeriğinde neler olacak? Hemen o noktaya gidelim. T R T Haber muhabiri Damla Bürçeler karşımızda. Söz Damla'da.
Rasim, ne Gence ne Bakü diyoruz. Aslında çok da ismi duyulmamış bir kentteyiz Yevlah, ama dünden beri çokça konuşulan bir kent burası. Çünkü önemli bir görüşmeye ev sahipliği yapacak bugün saat on üçte. Karabağ'daki Ermeni gruplarla Azerbaycanlı yetkililer bir araya gelecek buraya. Neden? Aslında üç yıl önce atılması gereken adım biraz geç geldi. Nasıl geldi? Azerbaycan'ın yirmi dört saat boyunca düzenlediği anti terör operasyonu sonrasında orada bulunan, Karabağ'da bulunan silahlı Ermeni gruplar silah bıraktı ve sa- saat on üçten itibaren ateşkes kararı verildi. İlham Aliyev söylemişti aslında on üçten sonra ateşkes kararı verilme, verilmesinden sonra e, Ermeni gruplar bu ateşkese uymadan bazı saldırılara devam ettiler ancak biz kararlıyız, onlar da geri çekilmeye başladı, bu süreç başladı dedi. Şimdi silahlar bırakılacak ve orada silahlı hiçbir grup kalmayacak. Aslında ikinci Karabağ Savaşı süresi boyunca kırk dört günlük süre boyunca on üç bin, bin kilometre karelik alanın on bin kilometre karesi e, işgalden kurtarılmıştı ve orada yeniden bir inşa süreci başladı. E, havalimanları, yeniden binalar, evler oraya, çünkü tekrardan evlerinden yerlerinden edilen insanlar tekrardan dönmeye başlayacak, başladılar bile. Ancak buradaki Ermeni silahlı grupların saldırıları, terör faaliyetleri, mayın saldırıları, bombalı saldırıları, sadece Eylül ayında altmış bir saldırı düzenlendi ve çok sayıda e, emniyet gücü ve sivil hayatını kaybetmişti. İşte bu yeniden yaşamı sekteye uğratıyordu. Anayasal düzenin e, sekteye uğratılmaması ve yeniden orada huzurun devamını sağlamak için bir anti terör operasyonu başlatıldı. üç yıl önce atılması gereken adım yirmi dört saat içinde bu operasyon kapsamında e, Ermeni gruplar silah bıraktı ve bu süreç başladı. Masaya oturacaklar, şartlar kabul edilecek. Şartlar neydi? Zaten belliydi o şartlar. Şimdi o şartları kabul etmek için buraya geldi, gelecek o grup. Ee, on üçte başlayacak bu toplantı Yevlah kentinde. Burada basın mensuplarının da ilgisi oldukça fazla. Zaman geçtikçe de daha da artmasını bekliyoruz. Bir taraftan da güvenlik güçlerinin de önlemleri dünden itibaren alınmış durumda Yevlah kentinde. Ağdam Terter hattının yakın noktalarında, aslında Azerbaycan'ın tam da ortasında bir kent burası, bir kavşak noktası. Bugün çok önemli bir görüşmeye, geç kalmış bir adıma ev sahipliği yapacak. Biz de T R T Haber ekibi olarak Abdullah Cenk Şenoğlu ile birlikte takip edeceğiz. Ekibimiz olarak buradayız. Önemli bir görüşme.
Ermeni grupların artık silah bırakması söz konusu, bıraktılar ve çekilmeye başladılar açıklamasında yapmıştı dün akşam İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bu masada ne konuşulacak ve o şartlar nasıl kabul edilecek? Şartlar ne olacak? İşte tüm bunlar bugün saat on üçte başlayacak olan toplantıda gerçekleşecek. Biz de takip edeceğiz. Tüm süreci sizlere anlatacağız. Rasim.